Biz protein almayınca kaslarımız erimiyor mu?
Bir ayda bir şey olmaz. Şimdi diye örnek vereyim. Şimdi şu şekilde bir hasta üzerine örnek verirsem hem izleyiciler hem sizin için de daha açıklayıcı olur. Şimdi altmış altı yaşında tedavi ettiğim bir hasta. altmış altı yaşında bir bayan hasta. bir elli dokuz kilo şey boyunda, seksen altı kilo. Bak altmış altı yaşında seksen altı kilo, bir elli dokuz boyunda. Günde on sekiz tane ilaç kullanıyor. Günde en son on sekiz ilaç kullanıyor. Son zamanlarda da hastaneye bir iki defa yatmış. Organ yetmezlikler gelişmiş. Öyküsü de şu şekil. Hocam diyor otuzlu yaşlardan itibaren ben hastaydım. Bir hastalığım vardı, ağrılarım vardı, yorgunluğum vardı. Sonra tansiyon eklendi, sonra şeker eklendi, fibromiyaljiler arttı, romatizma dediler. Sonra e, astım oldum. E, beraberinde huzursuz bacağım, topuk dikenim oldu diyor. Ve e, mide bağırsak kabızlık, sindirim sistem bozukluğu, ha, şey, e, reflü. Bunlar hep zamanla eklendi, eklendi, birikti diyor. Artık gitmediğim doktor kalmadı, gezmediğim hastane kalmadı. Yaptığım endoskopi, kolonoskopi, M R, tomografinin haddi hesabı yok. Şu anda bir torba ilaçla geziyorum. Bakın bu hasta, tekrar ediyorum, bir elli dokuz boyunda, altmış altı yaşında, seksen altı kilo, on sekiz tane günlük ilaç kullanıyor. Bakın bu hastayı ben doksan günlük bir su diyet tedavisi verdim. İlk günde hastaya dedim ki bütün ilaçlarını bırak. Sadece kullandığı bir ilacı vardı. O da tiroid için kullanıyordu. Ona devam ettim. Diğer bütün on yedi ilacını bıraktırdım. Hastaya sadece verdiğim dereotu ve maydanoz. Bir ay boyunca sadece dereotu ve maydanoz tüketiyorsun.
Kadın bir daha görmek istemiyordur herhalde şu anda.
Yani aynen öyle.
<laughs> Yani.
Dereotu ve maydanoz tüketti bir ay boyunca. Yanına çay, kahve, su verdim ve hasta başladı. İlk birinci gün zorlandı. İkinci gün zorlandı. Üçüncü gün itibariyle vücut artık toksin atmaya başladığı için psikoloji zaten vücut iştahsızlık oluşturuyor. Aynen şu şekilde hani gribal bir enfeksiyona yakalandığın zaman ya da ateşli bir hastalığın olduğu zaman iki bulgu vardı ilk önce. Bir, yorgunluk, halsizlik, hasta, yani kişi, vücut diyor ki yat dinlen, ben hastayım. İkincisi ne yapar? İştahsızlık yapar. Bir şey yeme ki benim savaşçı hücrelerim mikropla savaşsın. Sen yersen ben o yediklerinle savaşırım, mikroba az savaşçı hücre ayırırım. Bağışıklığım fazla mücadele etmez. İşte üçüncü günden itibaren de hastamızda şey başladı, iştahsızlık. Ve bu şekilde devam etti. Hasta onuncu gün itibariyle on gündür, yıllardır kullandığı ilaçları kullanmıyor ve kendisini daha hafif hissettiğini söylüyor ve uyku kalitesinin arttığını, daha kendinin enerjik hissettiğini söylüyor. Bak onuncu gün daha toksinler atılıyor, inanılmaz atılıyor. İşte ishal oldu, aşırı bir öksürük, balgamlı öksürüğü oldu, yaralar çıktı vücudunda, bunlar cilt altında toksin atılıyor. Onunla kas ağrıları oldu.
Hasta yirmi beşinci Tabii hayır, bunlar çöpler atılıyor.
Bütün bunlar gıda almamakla alakalı olabilir mi?
Sonra hasta otuzuncu güne geldiği zaman hasta on iki kilo zayıflamıştı. Yani yetmiş beş kiloya düşmüştü. yetmiş dört kiloya ve vücudundaki bütün o toksinler yüzde doksan oranda arttı. Hastanın hiçbir şikayeti kalmamıştı. Ve kendini genç kız gibi hissediyordu. Ve otuz günden sonra bana şu cümleyi söyledi. Hocam bak, ben evde dışarı çıkan bir insan değildim. Merdivene çıkarken yani altmış altı yaşında nefes nefes dinlene dinlene. Şu anda ben yol yürüyorum, çocuklarım bana yetişmiyor. Yaptığı ne? Hastanın yıllardır vücudunda biriktirdiği o çöp, toksin, ağır metaller attı. Kronik o dediğimiz hastalıklar yok oldu. Yani kısacası o kronik hastalıkların nedeni aslında yıllardır fazla fazla beslendiğim besinlerin vücutta birikip çöpe dönüp toksin yapması ve bu hastalıklara neden oluşturur. Bizim yaptığımız o.
Hocam.